Merhabalar dostlar. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım hepinizin keyfi çok çok yerindedir. Umarım hepiniz istediğiniz hayatlarda istediğiniz insanlarla keyifli vakitler geçiriyorsunuzdur. Beni soracak olursanız yağmurlu bir Varşova sabahı. Saat sabah 7 ve hava 10 dereceye kadar düştü. 22, 23, 29 derecelere kadar gördük. Ama şu anlar birazcık daha soğudu hava. İyiyim, keyifliyim çok şükür. Yani hayat öyleli böyleli bir şekilde devam ediyor. Bugün neden buradayız Yiğit Baba? Ne için? Bizi topladın saat sabahın köründe burada. Ne anlatacaksın acaba? Bugün hangi engin bilgilerinde bizi dolduracaksın diye düşünüyorsunuz muhtemelen. Dostlarım, bugün sizlerle konuşmak istediğim konu en sikimdirik 5 meslek videosunu yapmak istiyorum. En göt oğlanı. Yani bu hangi, mesela bir göt oğlanlara en çok hangi mesleği yapar gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bir numaramda benim baristalık var. Baristalık. Bak adı bile havalı gibi geliyor değil mi? Barista. Kökeni muhtemelen Fransızcadır. Bu kadar yarrağım gibi bir iş olamaz. Bütün işi makine yapıyor. Amına koyduklarım. Şimdi bir kahveyi ne kadar iyi yapabilirsin kardeşim? Yani bir kahvenin yapılmasında baristanın etkisi ya da bir ne bileyim bir çayın amına koyayım. Baristanın etkisi nedir kardeşim? %3-5 maksimumdur yani, anladın mı? Aynı makineyi koy baba, çekirdeğin belli. Yaptığın her şey belli amına koyayım. Yani bu kadar yarrağımdan bir iş daha olamaz kardeşim. Instagram'da 30.000 takipçili. Kadın erkek fark etmeksizin. Hayatta o sosyal medyadan beklediği geliri alamayan bütün dostlarımızın. Bir kere bir meslekte kardeşim. Yani dış görünüşünü niye bu kadar önem veriyorsun? Yani baristalar niye bu kadar iyi görünüyor amına koyayım? Oğlum siz kahve yapıyorsunuz ya. Ben sana diyorum ki kardeşim bana oradan bir karamel macchiato yapar mısın? Hemen 2 tane karamel macchiato yap. Bir de yengene bir tane oradan şey ver. Americano. Ya kardeşim sen de bana tamam diyeceksin. Tamam abi, kart mı olsun nakit mi olsun? Kart olsun kardeşim, çek oradan. Ya bunu demek için sen niye bu kadar özeniyorsun oğlum kendine amına koyayım? Sürekli insanlarla iletişim halindesin. Ya sen HR değilsin amına koyayım ya. Değilsin oğlum yani. Kurbanın olacağım amına koyayım. Neden bu kadar? Bir de böyle bir anlamsız özgüveniniz var oğlum. Yani böyle bir ben baristayım ya. <clears throat> Oğlum asgari ücret bile kazanmıyorsun ya. Senin barista alımını sikeyim ben amına koyayım. Ne yarrağıma yararsın kardeşim? Hiçbir iş yapmazsın amına koyayım. Sistemin kölesisin, köpeğisin amına koyayım sen de ya.
Baristalara acayip sinirliyim dostlarım. Baristaları o kadar sevmiyorum ki. Bak barmenler de çok sikimdirek adamlar. Ama en azından onlar o havalılığı bence biraz karşılıyorlar. Çünkü adamlar tamam her şey ölçüsüyle. Ama bu işin bir satışı falan da var. Yani bu adamlar şimdi şovunu da biliyor. Artık her şeyi yapıyor yani. Adama makineden yapmıyor en azından, anladın mı? Adam kendisi hazırlıyor yani her şeyi. O yüzden barmenlerde en azından bir emek olduğu için barmenlere küfür hakaretlerde bulunmuyorum. Bir de barmenleri karşıma almak istemiyorum. Çünkü siz bilmiyorsunuz ama barmenler lobisi, taksici lobisinden beri daha tehlikeli bir lobi arkadaşlar. Bunu söylemek istiyorum yani. Evet, baristalık ne yazık ki bütün baristalar göttür. Bunu da buradan duyurayım dostlarım. Yani hepiniz yani karnını doyurma yemeği, karnını doyuracak şeyin yok ama. Karnını doyuracak şeyin, yemeğin yok. Ama gidiyorsun en pahalısından işte Les Benjamin şey giyiyorsun amına koyayım çalışırken. Ya kardeşim makineye kahve koyuyorsun. Amına koyarım o Les Benjamin'sini de giymeyi ver be amına koyayım ya. Giymeyi ver kardeşim. Sömürülme amına koyayım ya. Anlamıyorsunuz oğlum. Çok yanlış adamlarsınız. Bak baristalar sizi sikerim bir gün amına koyayım. Tamam. Bu aklınızda bulunsun. 2 numaramda baristalara yeterince sövdükten sonra zaten baristalıktan gerisi o kadar da aslında önemli değil. Baristalık tam bir şaklabanlık, tam bir soytarılık, tam bir eşeklik. Bütün baristalar sıkıntılı insanlar. Bundan sonra şimdi diyeceksiniz abi bir barista kalbini mi kırdı da böyle şey yapıyorsun? Hayır. Baristalar safi göt olan olduğu için böyle yapıyorum. 2 numaramda bilim adamları var. Şimdi bilim adamları, bir zaten bilim adamları gerçekten seksist bir söylem. Bunu söylüyorum. Yani adam sonuç olarak erkek demek. Bu biraz yanlış bir söylem. O yüzden bilim adamları o kadar okumuşsunuz, hala seksist kalıplar kullanıyorsunuz. Bunlar hoş değil. Bunları öncelikle bir aşalım. Bilim insanı diyelim biz. Bilim insanları da o amına kodumun Covid aşısını yaptınız. O amına kodumun osunu busunu yaptınız. Yarram bir şeyler yapabiliyorsunuz. Madem ki bir şeyler biliyorsunuz amına koyayım. Yok ne bileyim kimya biliyorsunuz, fizik biliyorsunuz, ananın amını biliyorsun. Her şeyi biliyorsun. Okumaktan zaten sikin kalkmıyor artık amına koyayım. O kadar çok okumuşsun, etmişsin. La baba bir kansere bir ilaç buldu amına koyayım. Bir siker yani. Oğlum önemli hiçbir şey bulmuyorsunuz ki amına koyayım. Hep önemsiz şeyler buluyorsunuz ama. Yok DNA'mızda şu ya DNA'mı sikeyim oğlum DNA'mı. Ne yapayım ben DNA'mı oğlum? Alelade bir insanım ben ya. Herhangi bir insanım oğlum ben. Benim DNA ile MNA ile işim yok kardeşim. Ben karnımı nasıl doyuracağımın derdindeyim amına koyayım. Sen yardımcı olsana oğlum bize. Niye dünyadan bu kadar ayrı, bu kadar kopuk yaşamak zorundasınız amına koyayım? Dünyanın kendisine gelin oğlum.
Böyle olmaz. Kardeşim git kansere bir ilaç bul amına git. Amına koyayım ne bileyim bir şey atayım da baba karnım doysun bitsin gitsin amına koyayım ya. Yardımcı olun oğlum şu hayatı yaşamaya yardımcı olun garibanlara. Amını siktimin oğulları. Ya gidip orada kurtu dirilsen benim ne sikime yarayacak ya. Diriltmezsen tamam dirilt ya amına koyayım. Dirilt. Babaannemi de dirilt amına koyayım. Dirilt de AKP'ye bir daha oy versin amına koyayım. Ölmedi gerçi de. Yani kardeşim bilim adamları, bilim insanları bu yüzden götü olandır. Buradan bütün bilim insanlarına sesleniyorum. Artık bir sike yarayın. Lütfen gerçekten insanların dertleriyle alakalı bir şeylere bir çözüm bulun. Tamam. Yiğit bu çok sığ bir düşünce. Tabii ki de sığ düşünüyorum oğlum ben. Benim işim bu lan. Ben halkım kardeşim. Ben vatandaşım amına koyayım. İnsanım lan ben. Amcık. Tabii ki de sığ düşüneceğim ama. Tabii ki de kendimi düşüneceğim. Tabii ki de kardeşimi düşüneceğim amına koyayım. Tabii ki de aç kalan adamı düşüneceğim ya. Tabii ki de haksızlığa uğrayanı düşüneceğim. Tabii ki de sömürüleni düşüneceğim. Neyi düşüneyim amına koyayım ya? Tayyip'in cebine biraz daha girsin diye mi düşüneyim kardeşim ben? Ne istiyorsun ki benden? Şu kulaklığıma bak oğlum. Şoktan aldım lan ben bunu. Şoktan almıştım. Lise 3'te 5'te ne bileyim amına koyayım ya. 10 sene olacak ben liseyi bitireli amına koyayım. Hala aynı şeyi takıyorum. Bilim adamı. Bir kulaklık yap amına koyayım. Evet, bilim adamlarına da yeteri kadar küfür ettikten sonra 3. sıramızda uyuşturucu satıcıları var. Şimdi uyuşturucu satıcıları bir vergi vermiyorlar. Tamam mı? Haksız bir kazanç var. Bir kere. Olayın vergisinden uzaklar. Adam geliyor amına koyayım. Hiç fatura matura kesmiyor. Bari bir fatura kesme kardeşim. Bir fatura kes amına koyayım ya. Adama ver, ne sattın? İşte şunu sattım, bunu sattım işte. Falan filan. O da kardeşim taşı bir post cihazı taşı yanında amına koyayım. Bak Burak da var mesela amına koyayım. Eczanede Burak elden ilaç sattığı zaman da diyor ki hop 10 lira mesela 20 liraya şey sattı. 20 lira diyor orada. Basıyor, hop faturası kesiliyor, koyuyor amına koyayım. Burak dedi ki bana, ben dedi bunlar dedi eksik meksik çıkarsa dedi eczanemi kapatmaya kadar giderler benim dedi. Ya amına koydum. Birisi insanı iyileştirmek için orada amına koyayım. Sen bu adamın başına tepesine biniyorsun. Bir tane faturaya unutsa adam amına koyayım. Adamın eczanesini kapatacak kadar gösteriyorsun amına koyayım. Uyuşturucu satıcısı fatura kesmiyor. Ne yapacağız? Sattığı met başına ver, satsın şey yapsın. Kessin faturasını. Yo. Birazcık daha dikkatli olun. Uyuşturucu satıcıları bu yüzden biraz göt olandır. Ha bir de insanları zehirliyorlar tabii, öyle de bir durum var yani. Ama o biraz hani arzın o sikim işte ondan olduğu için ona şimdi bir şey diyemeyeceğim ama. Kimse uyuşturucu içmese böyle bir ihtiyacı, böyle bir ihtiyaç ortada kalmaz yani. Böyle bir açık olmaz. Ne yazık ki. O yüzden ona bir şey diyemeyeceğim yani. İsteyen var, alıcısı var, satıcısı var. Alsın, satsın.
Takılsınlar herhalde. Bilmiyorum. Yani ona <clears throat> bir şey diyemiyorum. Çünkü Samsun Medical Park Hastanesi karşısında bile amına koyayım. Yani 200 tane Digray'la yakalanan herife amına koyayım. Bir ay sonra kapı dışarıdaydı kardeşim. Gördüm yine mahallede çocuğu ya. Yani bunları yapmayın. Şimdi o yüzden bir şey diyemiyorum. Devlet büyüklerimin herhalde işine yarıyor ki bunlar amına koyayım. Herhalde onlar başka yerden fatura kestiriyor da o yüzden böyle oluyor gibi düşünebiliriz. 4 numara. Futbolcular. Futbolcular göttür. Amatördekileri söylemiyorum. Profesyonel futbolculardan bahsediyorum. Profesyonel futbolcular gerçekten göt olandır hepsi. Toplumsal bir olay olur. Bir problem yaşanır memlekette, örnek veriyorum. Birisi ağzını açıp bir şey konuşmaz. Tek kelime bir şey etmeye korkarlar. Ondan sonra hepsi iktidar yalayıcısı. Hepsi köpektir. Parasına bakar. Ben paramı alayım. Hop. Ondan sonra akşam gideyim travesti sikeyim. Ondan sonra kasetim yayılmasın falan filan, bunun derdine düşer. Yani farklı bir hayat. Bir rockstar hayatı yaşıyorlar ama rockstar değilsiniz amına koyayım. Şimdi Kurt Cobain'in kendisinin kafasına sıkması bile havalı. Ama sen hiçbir zaman havalı olamayacaksın travesti sikiyorsun diye kardeşim. Olamazsın yani. Çünkü niye, sen bir orospu çocuğusun. Zulmün karşısında susan dilsiz şeytandır. Sen şeytansın. Hepiniz şeytansınız oğlum. Özellikle milli futbolcular. Size söylüyorum. Arda Güler göt oğlanı. Yine gittin amına koyayım gol attın gündemi değiştirmek için. Twitter'da biri yazmış, çok like'ladık onu. Bravo kardeşim kim yazdıysa. Ama böyle olmaz. Sen susarsan, sen konuşmazsan. La ben konuşuyorum. Ben konuşuyorum. Ben 20 kişiye konuşuyorum. Zaten her gün konuştuğum 20 kişiye tekrardan burada konuşuyorum. En azından. Ama söylemiş olayım hani. Benden çıksın, anladın mı ama? Ben memleketimi düşünüyorum. Ben hala daha şu an cezaevinde haksız yere tutulan kardeşlerimi düşünüyorum ama. Düşünüyorum. Anayasal hakkını kullandığı için cezaevinde yatan arkadaşlarım ben düşünmeden edemiyorum amına koyayım. Tedavisine devam etmesi gereken esireyi düşünmeden ben yapamıyorum kardeşim. Ben bunları düşünüyorum, düşüneceğim. Sen de düşüneceksin. Amına kodumun oğlu. Sen de düşüneceksin. Memleketini temsil ediyorsan bir şekilde ağzını açıp konuşacaksın amına koyayım. At yarra. Eskirimci mi ne bir tane kardeşim vardı amına. Adam konuştu diye adam içeri aldılar. O niye konuştu? O da milli sporcu. Ne fazlan var lan ondan? Götü olanı. En azından ona madalya getirmiştir amına koyayım. Sen Hollanda'ya sakso atarken amına koyayım. Futbolcular şaklabandır. Futbolcular göt olandır. Ahmet Çakar söylemişti. Haklıydı amına koyayım. Travesti sikmekten de vazgeçin ayrıca amına koyayım. Yani tabii ki travesti sikebilirsiniz. Yönelimleriniz farklı olabilir amına koyayım. Ama tam aksi davranıp tam aksi şeyleri yapmayın kardeşim. Birazcık dürüst olun kendinize. Hayata karşı birazcık dürüst olun ya. Memleketinize karşı, insanınıza karşı. Birazcık dürüst insanlar olun. Hiçbir şey kaybettirmez bu sizden. Artı kazandırır. Bugünler geçecek oğlum. Bugünler değişecek amına koyayım. Devran dönecek. Yarrağımın kafası. Ne zaman dönmedi amına koyayım.
Dönecek, yine dönecek. O zaman ne olacak? O zaman senin ağzına ben vereceğim. Kusura bakma Kingo. O sokaklarda, senin olmadığın sokaklarda yine biz olacağız. Ondan sonra o zaman ama inan bana pantolonumu indireceğim. Gözünün önünde pantolonumu indireceğim. Çoluk çocuğun olmadığı bir yerde tabii ki. Baş başa kaldığımız bir an olursa daha iyi olur. Zart diye vereceğim ben senin ağzına. Gemide filmi gibi. Zart diye verdim ağzına diye anlatacağım sonra sağda solda. Böyle şeyler yaşanmasın istiyorum ben ama sen yaşansın istiyorsan o zaman yaşanacak. Geldik 5 numaraya. Birazcık öfke kustuktan sonra futbolculara. 5 numara tabii ki de içerik üreticileri. Sosyal medya influencerları. İçerik üreticileri demeyeyim de sosyal medya influencerları. Sonuç olarak ben de bir içerik üreticisiyim günün sonunda. Çok zor bir hayat. Abi yaşamayan bilemez ki. Her gün işte videonu çek, onu yap, bunu yap falan filan. <clears throat> Zor bir mesele. Ama sosyal medya influencerları, Instagrammerlar artık günümüzde kullandığımız yeni birçok terim gibi. Şimdi bunların %98'i bir sike yaramayan göt olanları. Tekrardan söylüyorum. Bana dava açmak istiyorsan açmayan da göttür diyorum buradan. Elbet denk geliriz. Canım kardeşim. Toplumsal sorunlara susan kardeşim. Memleketinde hiçbir şey yaşanmıyormuş gibi takılan kardeşim. Ondan sonra sırf bir kahve içti diye insanlar linçleniyor. Postunu retweetleyen kardeşim. Yani meselenin siyasi olmadığını, meselenin kahve içmekte olmadığını sen benden iyi biliyorsun oğlum. Algı işini sen daha iyi biliyorsun zaten. Bir tane eşcinsel bir dostumuz varmış. Ve ayrıca şu memlekette eşcinsellere, özellikle ünlü eşcinsellere amına koyayım, bir ayrı bakılması işini ben anlamıyorum. Yani neden mesela sırf bu adam eşcinsel diye niye ünlü baba? Eşcinsel demek benden farklı bir şey demek değil ki amına koyayım. Aynı benim gibi bir insan demek. Benimle aynı haklara sahip olması gereken. Hani ben %100 destekliyorum bu arada bu işleri. Ama <clears throat> bu adam bir şey olmamalı yani. Herhangi bir negatif ayrımcılık veya herhangi bir pozitif ayrımcılık görmemeli. Ayrıca memleketin gay'i bile AKP'li ya. Adam akıllı bir gay ikonumuz bile yok kardeşim bizim. Yok ya, şu sıralar ben göremiyorum amına koyayım. Belki de çok içinde olmadığım içindir. Kusura bakmayın ama vardır yani. Memleketlerin gay ikonları vardır amına koyayım. Olmalıdır da bu. Bu kültürlerin yapı taşlarındandır. Çünkü o topluluğa hitap eder yani birisi amına koyayım. Bizdeki AKP'li ya Espresso Lab'de kahve içiyor. La kardeşim. Espresso Lab'ını sikeyim. Seni de sikmeyeyim.
Ama yani yaptığın yanlış birader. Yaptığın yanlış. Veyahut o şey gibi. O şey de aynı şekilde ha. O böyle arkadaşlar böyle böyle işte o yüzden bugün Danla kesti yayınlamıyorum diyen o götü olanı var ya. Alper Potuk yüzünden ünlü olan o kardeşim var ya. Onun yanındaki bir tane Survivor'a katılan abi puding mi yapıyordu ya böyle Survivor'da. O yarrağım da. Oğlum biraz kalıbının adamı ol ya. Delikanlı ol ya. Polisimize asit atmışlar. Ya oğlum iyi bile yapmışız ya. İyi bile yapmışız kardeşim. Bunu düşünmüyorsun. Daha neler neler geçiyor insanın aklından. Bir bilsen ah. Ah bir konuşabilsem seninle. Ama konuşamayız kardeşim. Konuşamayız. Çünkü sen aptal bir adamsın amına koyayım. Eşcinsellerle alakalı en sevdiğim şey kendileriyle barışık olması. Ama senin benim gibilerden bahsediyorum ha. Bu ünlü olanlardan değil yani. Kendi barışık insanlar. Her şeyler böyle. Ben de sanki niye farklı bir şeymiş gibi bahsediyorsam. Kusura bakmayın. Oğlum sen kendine barışamamışsın lan. Sen kendine barışamamışsın. Ünlü gay. Ünlü kardeşlerim. Sosyal medya influencerları, Instagrammerlar. Kendinizle barışamamışsınız oğlum. Hiçbiriniz kendiniz değilmişsiniz amına koyayım. Değilsiniz zaten de. Yani aman senin patronunu da sikeyim ayrıca. Senin patronunu da sikeyim. Kimse artık patronu. Bütün patronları sikeceğiz zaten. Sayın patron. Senin de haberin olsun. Bütün patronları sikeceğiz. Bugünler yaşanacak, bugünler gelecek. Eminim. Belki ben bu yolda canımı veririm. Ulan bir tane canım var zaten amcık. Geleceğimi almışsın, her şeyimi almışsın, cebimdeki parayı almışsın, her bokumu almışsın aman. Her gün kupon yazarak hayatta kalmaya çalışıyoruz amına koyayım. Bana bunu reva görmüşsün kardeşim. Bir tanecik canım var. Almazsan da götsün. Buradan memleketime duyurulur. Yetkililere duyurulur. Almazsan da götsün. Bana koymaz. Benim gibi düşünen milyonlarcasına da koymaz. O yüzden kardeşim hepinizi sikeceğiz. Patronlar da göttür. Ayrıca bunu söyleyeyim. Yiğit bunu nasıl? Ben bunun oğlum bir dayanağa mayanağa ihtiyacım yok ya. Hiç kimsenin bir dayanağa ihtiyacı yok. Birisi gariban, sefil, sefalet içinde. Birisi bolluk içinde. Tamam. Tek ayrım bu. Tek ayrım bu. Bu akşam evladına ne yedireceğini düşünüyor. Bu her akşam yarrağı yiyor zaten. Lok lok. Daha çok para için. O yapıyor böyle amına. Burada bir ayrım var. Net bir ayrım var kardeşim. Bunun bilimsel tezlere falan. Ya bilimi de sikeyim hadi. Zaten bilimi siktik az önce. Biliyorsunuz benim bilim hakkındaki bakışlarımı. Bilim az önce zaten siktik. Evet dostlarım çok dolmuşum. Kusura bakmayın. Uzun bir video oldu. Zaten buraya kadar kimse izlemez diye düşünüyorum. İzleyen varsa da gözlerinden öpüyorum. Bal yanaklarından öpüyorum. Ellerinden öpüyorum.
Hiç bunları yapmayabilirim tabii ki. Sadece uzaktan böyle de yapabiliriz. Çok seviyorum. Çok teşekkür ederim sizlere. Görüşmek üzere dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Öfkeniz diri kalsın bu durumlara karşı. Lütfen öfkenizi soğutmayın. İçinizi soğutmayın. Eminim güneşli günler, güzel günler yakındır. <clears throat> Dört nala gelip uzak Asya'dan Akdeniz'e bir kısrak başı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, eller kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cehennem, bu cennet bizim dostlarım. Nazım Hikmet'ten. O yüzden görüşmek üzere.